Diş Hekimliği Fakültemizin orada biliyorsunuz çok büyük bir yoğunluk oluyor. Hem oradaki otoparklanmayı biraz daha arttırarak bir çalışmamız var. Burayı daha böyle dinamik ve akıllı bir hale getirmek istiyoruz. Işıklandırmayı sistematik bir hale getireceğiz. Yeşil dalgayı yavaş yavaş başlatmak istiyoruz ki uygulamasını da başlattık. Bunun da yavaş yavaş trafikte e, trafiğin hızlanmasını belki vatandaşlarımız fark etmiştir ama yayıldıkça daha da net anlayacaklar. E, trafik problemini yavaş yavaş bir adım daha hafifletmek, rahatlatmak adına e, sistemli bir şekilde ekip arkadaşlarımızla ilerliyoruz. Zaten bir komisyonumuz var. E, bunu e, sadece belediye olarak değil, emniyetimizle, valiliğimizle beraber koordineli bir şekilde hallediyoruz. Yani trafiği disiplin etmemiz lazım, akışkanlığını arttırmamız lazım. Bununla alakalı da son teknolojilerden faydalanıyoruz. E, bununla ilgili işte adımları atıyoruz yavaş yavaş. Şimdi de gözlemliyoruz. Buraya da geldik. Neler yapacağımıza bakıyoruz. Özellikle bu fakültenin orası biliyorsunuz çok yoğun oluyor. Özellikle belli başlı saatlerde. Şimdi burayı tasarlayacağız, planlayacağız ve buranın da rahatlamasını sağlayacağız. Ama takdir edersiniz ki Tokat haklı olarak biraz e, coğrafi konum nedeniyle dar bir alana sıkışmış. Elimizden geldiğimiz bütün gayreti, çabayı sarf ediyoruz. İnşallah güzel bir sonuç alacağımızı umut ediyorum.